Bunlar ne biçim insanlar?
Benim kızım içeride perperişan, bunlar düğün dernek peşinde. İnanamıyorum.
Şükürler olsun suratsız doğadan kurtuluyoruz.
Doğa, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Benim de sana söylemek istediğim bir şey vardı zaten. Önemli.
Evleniyorum ben.
Seviyor musun peki?
Hastaymışsın gibi davranıyorsun.
Deli damgası yemediğimiz kalmıştı, o da oldu. Para bitince böyle olur.
Çıktığı barı mı ayarlasam acaba? Siz de gelirsiniz.
Ne bu? Bir araya gelelim, sorunlu Umut'u eğlendirelim kafası mı?
İstediğin zaman bu eve girip çıkamazsın.
Niye? Kirasını baban ödeyecek diye mi?
Senin için çabalıyorum kaç gündür. Niye anlamıyorsun?
Çabalama o zaman!
Anne hemen eve dön.
Doğa, benim önceliğim sensin.
Ne işiniz var sizin burada?
Benim kızım hamile ve siz oğlunuza kız istiyorsunuz.
Yok artık, senin ne işin var burada?
Alev, ne oluyor?
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.